bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kadına yönelik şiddete karşı toplumda farkındalık yaratmak amacıyla
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun iki bin yirmi dört verilerine göre yüzlerce kadın erkek şiddetiyle hayatını kaybetmiş ya da ağır mağduriyetler yaşamıştır. Şanlıurfa Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak kadına yönelik şiddet
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan kararla
farkındalık yaratmaya çalıştığımız bu haftada bile Şanlıurfa'da Leyla Ü adında bir kadın erkek şiddetinin kurbanı olmuş, bir kadın daha hayattan koparılmıştır. Leyla Ü'nün katledilmesi, kadınların yaşadığı şiddetin münferit değil, sistematik ve toplumsal bir sorun olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Kadına yönelik şiddetle mücadelede en önemli kazanımları
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü olarak ilan edildi.
korumasız bırakmış, failleri cesaretlendirmiş ve şiddetle mücadelede geri adım atılmasına neden olmuştur. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesinin ardından kadın cinayetlerinin ve şiddet vakalarının arttığı açıkça görülmektedir. Hali hazırda yürürlükte olan altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ise tam anlamıyla uygulanmamakta, kadınların yaşam hakkını koruma noktasında yetersiz kalmaktadır. Kadına yönelik şiddetin artışı yalnızca bireysel faillerle değil,
Şanlıurfa Barosu Kadın Hakları Merkezi, Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla basın açıklaması düzenledi.
gelmek, kadınların yaşadığı mağduriyetleri derinleştirmekte ve adalet arayışlarını imkansız hale getirmektedir. Devletin birincil sorumluluğu kadınların yaşam hakkını güvence altına almak, şiddeti önlemek için hukuki ve toplumsal mekanizmaları eksiksiz şekilde işletmektir. Şanlıurfa Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak bir kez daha vurguluyoruz. Kadına yönelik şiddetle örülen duvarları hep birlikte yıkacağız.
Açıklama Baro Hizmet Binası önünde yapılırken, açıklamayı ise Kadın Hakları Merkezi Başkan Yardımcısı Avukat Cemile Şirin Kızılkaya yaptı.
Sözleşmesine geri dönülmesi, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun eksiksiz uygulanması ve cezasızlık politikalarına son verilmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz.